Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Ee, iki dakika şu shop'a bir girelim. Aha. Dedim hadi Allah'ım, büyük hissediyorum. Allah, bu muydu? Olsun, olsun. Olsun, olur. O ne ya öyle? Zombiye benziyordu. Hadi o zaman kısaltmadan başlayalım. Ee, eğer yorumlara fikirlerinizi yazarsanız challenge'lar. Mesela bir tane Subway Surfers kanalı var. Yorumlara challenge'lar yapıyorlar. O adam da yapıyor. Böyle eğil, eğilmeden oyna, para para toplamadan oyna falan gibi şeyler. Yani siz de yoruma challenge'lar yazarsanız sevinirim. O zaman e, hızlıca şuraları bir geçelim. Burası bayağı iyi. Slime. Kelimemiz slime. Hmm. Hadi o zaman devam. Hemen neden slime olduğunu anladım çünkü her taraf
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
slime'den oluşuyor. Hayır. O zaman şöyle sizi bir sıkmadan ben hızlıca geçeyim şuraları. <clears throat> ee, bu videoda e, bu şu an part bir, yani part baya çok
Elime düştü.
gelecek dedik de gittik. Reklam. İnterneti kapatmayı unutmuşum. Ben interneti kapatayım. Kapandı. Tamam. Hmm, tamam. O zaman yine başlayalım. Ee, pardon, goril Faruk ben de. Hmm, eğer bu bu videoya on like gelirse arkadaşlar videonun yenisini çekeceğim. Neden on like? Ee, çünkü daha o kadar çok abonem yok. on sekiz abonem var. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ee, ayrıca bu videoların devamı için söyledim zaten, bu videoya on like on like olsun. Bir de söyleyeyim, eğer yüz abone olursam yüzümü göster göster göstereceğim.
Evet, sorularınız varsa eğer e, yorumlara yazabilirsiniz. Soru cevap videosu da yapacağım o videonun içerisinde. Yüzümü gösterme videosunun içerisinde. Hmm, o zaman buralara hemen hızlıca geçelim. Arkadaşlar özel şeyler de oluyor, kelimeler. Onlar yeni mi eklendi, ne zaman eklendi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar telefon çok kasıyor dedim, öldüm. Arkadaşlar bakın, Subway Surfers o kadar kolay gözükebiliyor ama o kadar da kolay değil. Sizin için kolay olabilir ama benim için zor. Bu hesapta yavaş yavaş gelişeceğiz. Ee, çok fazla şey yapacağız sizinle birlikte. Söyleyeyim, yarın e, yarın sabah sekiz sıfır sıfırda e, yeni bir video atıyor. Yeni bir shorts atacağım. Hayır arkadaşlar, o shorts'ta erkeklerin klavye temizlemesi versus e, kızlar, kızların klavye temizlemesi versus erkeklerin. Zaten erkeklerde kim olduğunu herkes tahmin edebilmişti bence. C ile başlayan biri. Zaten ne dememe gerek var ki, videosu olmuş yirmi milyon izlenme. yirmi milyon da geçmiş olabilir ya, bilmiyorum. Ee, inşallah bizim de bir gün videomuz yirmi milyon görüntülenme olur. Benim hayalim arkadaşlar yüz abone olmak. yüz abone olmak istiyorum. Şu an on sekiz aboneyim. Normalde yirmi iki aboneydim, aboneydim. Neden çıktığınızı anlamıyorum abonelikten. Güzel videolar yapıyordum. Evet biliyorum, bazen şablon kullanıyorum CapCut'ta ama bazen de kullanmıyorum. Şu an yani hiç şablon kullanmıyorum o kadar da. Ee, eğer iki gün daha beklerseniz iki gün sonra bir tane daha şablon editi gelecek. Ama şablon o kadar da şey değil yani. Olsun ama lütfen videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar için bu videoya on like atın diyeceğim. Yine öldüm ama neyse olsun. Devam edelim. Yani şu ödülü iki dakika bir alalım. Arkadaşlar bu sesler ne diyorsanız üst komşudan geliyor. Öyle bir yatakları var ki. Demir yatak ikide bir. Lan yeter. Ee, şimdi ne var bugünün, aman sanki beş tane hoverboard geldi.
Hmm. Bu neymiş? Sunucu al dedik. Çak bir beşlik. Ee, şimdi ben bir girelim ben. Ben ben. Ne? Bunu almak istiyorum ama alamıyorum. Ee, sonra bunu istiyorum. Tamam. Bu normal kostümü. Bu o. Hmm. Şunu eskiden çok isterdim. Ama artık hiç alamıyorum. Bu şapka zaten hiç çıkmıyor. Radyo üç tane çıkmış. Bu ne istiyor? Uzay şeyi. Bu gitar. on iki bin istiyor, ben bunu alırım abi. Allah razı olsun. on beş anahtar mı? Ya. Güzel karakter ya. Seviyorum ben bunu. Hadi başlayalım. Robot. Çelik metalden. Bir vurdum adama bayıltır. Hmm, hadi o zaman gidiyoruz. Hmm. Arkadaşlar bir kere daha ölürsem bu videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Ayrıca kanala abone olursanız çok sevinirim. E, videoda abone ve like çok istedim biliyorum. Hadi sizin için bir tur daha oynayacağım. Ee, ayrı, ayrıyetten hatırlatayım. Ee, yorumlara şey yazmayı unutmayın. Ee, yani unuttum la, ee, şey yazmayı. Ha, challenge, challenge. Ee, challenge yazarsanız sevinirim. Ee, challenge yapanların, challenge yazan, ne, yorumlara challenge yazanların yorumuna kalp atacağım. Ee, bu kadar. O zaman hemen şuraları bir hızlandıralım. Arkadaşlar ben noob'um biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.